Merhaba arkadaşlar. Öpücüklü bay bayımızı da aldık.
Mavi.
Biz bugün parka geldik.
Mavi.
Evet. Ömer Tarık ne yapacağız biz?
Mavi.
Hangi kaykay en hızlı?
Mavi.
Evet. Bir mavi kaykayımız var. Bir mor, bir de yeşil kaykayımız var. Şimdi Ömer Tarık deneme yapacak. Hangi kaykayımız en hızlı? Değil mi Ömer Tarık? Ömer Tarık maviyi tutuyor. Bakın çocuklar şimdi. Evet. Çıkıyor Ömer Tarık. Haydi bakalım. Kay bakalım. Oo, çok hızlı geldin Ömer Tarık. Hadi şimdi bir de moru deneyelim Ömer. Mor kaykayı deneyelim. Bakalım o nasıl gidiyormuş. Evet. Ömer Tarık önce mavi kaykayı denedi çocuklar. Şimdi mor kaykayı deneyeceğiz. Değil mi Ömer Tarık? Bekle beni Ömer Tarık. Ömer Tarık dur. Ben bakayım. Hadi bakalım. Şimdi mor kaykayı deniyoruz çocuklar. Hadi Ömer. Bir, iki, üç. Oo, Ömer bu dalgalıymış. Bu yavaş mı? Mavi daha hızlıydı değil mi oğlum? Hadi o zaman şu yeşili de deneyelim bir. Islak mı? Yağmur yağdığı için ıslanmış mı? Bakalım. Çocuklar bunun burasında birazcık ıslaklık varmış. Olsun Ömer, bir şey olmaz. Ben silerim onu. Hadi gel çıkalım. Tamam. Hadi gel çıkalım. Dur, mendilimizi alalım mı? Ömer Tarık, silelim mi önce orayı? Gel istersen silelim önce. Ömer Tarık geliyor çocuklar. Evet. Göründü. Ömer Tarık sen beni sen beni biraz bekle, ben sileyim onu, oldu mu? Şimdi Ömer Tarık, Ömer Tarık buna geç. Ama bekle beni, ben siliyorum. Evet çocuklar, burada ıslaklık var. Ömer Tarık da temiz olduğu için buradan kaymak istemiyor. Şimdi burayı silerek Ömer Tarık'a hazır ediyoruz. Şimdi merhaba. <laughs> Öpücük de aldık. Bir kay, baka, kay bakalım bu.
Yeşil.
Bu da yeşilden kayıyoruz çocuklar. Bu nasılmış? Oo, hızlı mı Ömer? Hangisi en hızlıydı?
Mavi.
Mavi mi? Bir tane de bebiş kaykayımız var. Ondan deneyelim mi? Bak şurada bebiş var. Evet. Biz küçük şeylere bebiş diyoruz. Büyüklere baboş diyoruz değil mi Ömer? Evet. Bebiş kaykayımız. Hadi bir kırmızı. Evet. Hadi çık bakalım. Bir de bundan kay. Bir de bundan kay. Bakalım bebiş kaykayı hızlı mıymış?
Aa.
Değil mi? Bir kay bakalım. Bir deneyelim.
Evet.
Abi
Bebiş kaykaydan kaydı Ömer. Ömer Tarık. Şimdi mavi mi, mor mu, yeşil mi, kırmızı mı? Hangisi hızlı?
mavi.
En hızlı kaykayımız mavi kaykay çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.